Alo Recep abi. Geliyor musun? Yolda mısın?
Geliyorum Tosunum, geliyorum. Biraz geç kalabilirim belki ama yarışmaya başlayın siz, anlatmaya başla sen, tamam ben geliyorum.
Tamam. Hop bak 3 pedal yapıyor yine.
Oğlum kim başladı yarışmaya, kim?
DeadPool'la Shrek başladı.
DeadPool kim lan?
Ya bu DeadPool var ya işte Shrek'in arkadaşıymış.
Allah Allah, kılıcı falan var mı onun? Ben öyle hatırlıyorum sanki.
Böyle iki kılıcı var böyle çarpı şeklinde arkada. İşte arabadan.
Hah geldim bak, geldim. Yetiştim. Yetiştim yarışmaya. Vay. DeadPool kardeşimize bak, kılıçlarına falan. Oğlum böyle silahla milahla yarışmaya katılmak yasak lan. Al şunu yarıştan, al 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 al. Al, alsana.
Alamıyoruz ki.
Yarışmaya başladığınız için alamıyorsunuz.
Evet.
Kardeşim bir daha bundan sonra yarışmaya başladıkları zaman böyle tehlikeli hareketler yapmayın, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ha, şimdi burada bekleyecekler bir saat.
Niye?
Çünkü buradan aha deliği yine kaçırdılar. Bir tane delik var, onu yakalamaya çalışacaklar.
Buradaki tehlikeli yarıştaki amaç ne? Burada.
Bu deliklere hani böyle çeşitli çeşitli parkurlar var. Ben giderek anlatacağım sana.
Tamam.
Şimdi burada bir tane yol var bak. O bak geldiler.
Oo, aşağı düştü. Geçti.
Şimdi burada gidecekler. Şuradan görüyorsun.
Zıplayacaklar yukarı. Düşebilecekler mi yere?
Bak. Üstüne bazıları üstünden gidebiliyor.
Oo.
Yani bunlar
Hadi be. DeadPool kardeşimiz Shrek'le üstten gidiyor. Tünelin içinden de gidebilirsin ama üstünden gidiyor. <laughs> Orada kalsalar. <laughs> Vay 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 vay. Buradan nereye gidecekler şimdi?
sola gidecekler.
Vay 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 vay. Lan var ya, buradan gitmek de yürek ister ha. Bu DeadPool kardeşimiz öküz yüreği mi yedi, ne yaptı ya?
Bundan saklanacaklar. Bu DeadPool var ya, DeadPool. Böyle her yerden uçuyormuş, geçiyormuş, ters gidiyormuş. Tren rayları var ya. Tren raylarının altına yatıyormuş.
Evet.
Böyle trenin altına böyle hırsızların trenlerini böyle kırıyormuş.
Ya dur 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 dur, saçmalama saçmalama. <laughs> İyice saçmaladın oğlum sen de, manyak mısın örümcek ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam biraz gaza gelmiş olabilirim.
Bunlardan sonra kim yarışacak?
Senle Tırıvıdankus.
Sıra bizde mi? Oğlum ben hiç hazırlanmadım lan.
Sen sürmeyeceğim ki.
Kim sürecek?
Tırıvıdankus.
Şu dombili mi? <laughs>
Sen onun arabasının tekerleklerini söktün değil mi?
Yo, sökmedim. <laughs> Lan elimde iş var bir sürü. Onları yapmadan nasıl sökeyim? Bir an hayret bir şey ya.
Hemen iş güç.
Getirdi bugün bir tane araba, dedi ki Recep İvedik dedi. Recep abideki dedi benim arabalarımın lastiklerini söktü, yenilerini taktı dedi. Baksanıza arabam çok şekil oldu dedi.
Allah Allah, olan Dombili acaba yanlışlıkla başkasının arabasını araya mı karıştırdı, ne yaptı lan? O kadar yoğundu ki gözümü kaldırmadan, kafamı kaldırmadan araba yaptım. Belki de yapmış olabilirim ha. Doğru. Bugün biraz da oruçluyum, kafam yerinde, çok susadım, acıktım, tamam mı? Ondan olabilir yani ha.
Tamam.
Neyse bakayım. Parkur bayağı güzelmiş ya bugün.
Evet bugün güzel.
Oo ya. Oğlum çıkın lan çıkın, araba su alıyor, batacağınız, çıkın. Şuraya bak şuraya. Şuraya bak. Dombili Shrek.
Ah nasıldı işte görüyorsun.
Ya şimdi elendi mi bunlar?
Evet.
<laughs> Ulan var ya. DeadPool kardeşimiz ilk yarışında bizde elendi.
Kılıçlara bak be.
Ulan biraz sakin.
Kılıçlara bak be.
Oğlum bu sıcakta o kılıçlar, o elbiseler ne? Vay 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 vay. Örümcek, duyuyor musun beni?
Duyuyorum, arabasını da güzel yapmışsın ha. Lastikleri sökmüşsün.
10 numara 5 yıldız olmuş.
Kırmızı beyaz yapmış Türkiye.
Vallahi ben yaptım bu arabayı. Şimdi hatırladım bak. Lan var ya DeadPool. Var DeadPool falan bugün kafamı karıştırdı bugün benim var ya. Bu Dombili Tırıvıdankus. Tırıvıdankus. Kardeşim bak adam gibi sür. Yoksa canını okurum senin ha.
Tırıvıdankus abi dikkat et bak, arabayı yeni yapmış. Böyle süspansiyonlar tam yerine oturmamış olabilir. Dikkat et de bir de süspansiyonları sökme arabanın.
Oldu oldu. Recep'le yarışmak benim için bir şeref. Tırıvıdankus bu şerefe nail oldu örümcek çocuk. Sen merak etme. Biz bu yarışmada birinci olacağız. Recep sen de merak etme kardeşim. Tamam mı?
Lan Tırıvıdankus. Tamam kardeşim, birinci olsak ne olur, ikinci olsak ne olur. Seninle güzel bir vakit geçiriyoruz biz. Sen canını sıkma sen. <laughs>
Önemli olan kazanmak değil, eğlenmektir.
Bak örümcek çocuk çok güzel konuştu. Bu yarışmada birinci olmayabilir ama güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar, güzel vakit geçirebiliriz. Sen ona bakacaksın. Tırıvıdankus kardeşim. Ah keyifler nasıl keyifler? Bak ben çok keyifliyim. <laughs>
Ha, bu arada Tırıvıdankus abi diyorum bak, Fıttırdankus demiyorum. Tırıvıdankus abi ne diyecektim ben ya? Bak unuttum işte ya.
Lan örümcek, Tırıvıdankus'un kafasını karıştırdın. Adam çarpıyor bak sağa sola. Adama doğru düzgün Seslen. Fıttırıdankus muydu bu? Neydi? Neydi lan o?
Tırıvıdankus.
Tırıvıdankus ha. Geçen Fıttırıdankus diye adamla dalga geçmişsiniz. Bütün izleyicilerin komiğine gitmiş. Dombili. Dombili Tırıvıdankus amcanıza biraz dikkatli konuşun. Ayıp oluyor. Anlaşıldı mı?
E sen de dombili diyorsun.
Ya olsun, ben de Dombiliyim. O da Dombili. Tırıvıdankus amcanız bugüne bugün Dombili bir amcanız.
Örümcek çocuk, örümcek bebek ne diyor biliyor musun?
Yo, ne diyormuş?
Dombili Recep diyor. Beni sünnet ettirdi diyor.
<laughs> Bak onun doktoruyla görüştüm, biraz daha alınması gerekiyormuş. Tam sünnet edememişiz. Onu bir kere daha sünnet edeceğiz.
Gerçekten mi?
<laughs> Tabii ki gerçek. Selam söyle ona. Eve gidince hazırlansın, tamam mı? Ben gelip onu götüreceğim, bir daha sünnet ettireceğim. <laughs>
Var ya eve geldi, hediyesini bulamadı diye mutfağı alt üst etti.
Oğlum onu kandırmasaydık mümkün mü lan, böyle sünnet münnet olacaktı. Bir de tutacağız ona sünnet hediyesi alacak. Yemişim lan onu. Sana bir dondurma alır kandırırım ben, merak etme sen, tamam mı?
O patlamış mısır istiyor.
Olur, patlamış mısır da alırız. Patlamamışını da alırız. Yarı patlamışını da alırız. <laughs> Aa, bu arada çok iyi gidiyoruz ha.
Patlamaya hazırını alırız.
Örümcek.
Aynen. Of Recep abi ya. Çok susadım.
Oğlum susadıysan git su iç ya.
Oruç tutuyorum.
Sen de mi oruç tutuyorsun?
Evet.
Ay Allah kabul etsin kardeşim örümcek. Allah kabul etsin tosunum. <laughs> Akşam iftara bize mi gelsen, ne yapsan ya?
Fadime abla fasulye yapacak mıymış?
Lan ne istiyorsan onu yaptırırım sana. Merak etme kardeşim. Ne istiyorsun? Neyse, köfte ister misin? Ne istiyorsun? Patates kızartayım mı?
Adana kebap istiyorum.
Ney?
Adana kebap.
Oo, o zaman ben geçeceğim mangalın başında. Oo, lan nereye gidiyoruz? Tırıvıdankus uçuyoruz. Hadi hadi. Oo. Ulan var ya, Tırıvıdankus arabayı mahvettik ama ben hallederim bunu, merak etme sen.
Tırıvıdankus abi de güzel sürüyormuş ha. Heh, şimdi aklıma geldi. Tırıvıdankus abinin arabası siyah sarı değil miydi?
Lan ben ne yediğimi hatırlıyor muyum? Sahurda ne yediğimi hatırlamıyorum. Sen bana kalkmışsın şeyden bahsediyorsun. Arabanın renginden şundan bundan ya.
Instagram'dan mesaj al. Instagram'da fotoğraf çekmişsin ya. Tost yemişsin. Yumurta yemişsin.
Sabahlar öyle. Sahurda 5 tane yumurta haşlıyorum. 2 tane ekmek kızartıyorum.
Bir de bezleme.
2 tane bezirme yiyorum. Ondan sonra ne yiyorum ne yiyorum. Lan ne dedim ya sana, ne yediğimi unutuyorum diye. Hakikaten ne yediğimi unuttum lan sahurda.
Peynir yemiş.
Ya bir sürü şey yedim ama yumurtayı falan hatırlıyorum. Lan Tırıvıdankus oğlum.
Burada dönecek zaman mı? Devam etsene ya.
Bitti ki.
Bitti mi?
Evet.
Biz tamamladık mı yani şu anda?
Evet.
Oo, Tırıvıdankus kardeşim demek ki o yüzden böyle lastikleri yakıyor burada. Allah'ına kurban, helal olsun. İlk defa lan böyle Tırıvıdankus yarışmayı birinci bitirdik herhalde ha. Bizden başka yarışacak var mı?
Var. Son bir kişi.
Kim o?
Joker'le Venom. Bunlar bir halt çıkmaz bunlardan.
Vay vay vay. <laughs> Ben şurada dursam da bu Joker'i bir tokatlasam mı ne yapsam ya? Joker'i dövmek istiyorum. Uzun süredir bir Joker'i dövmek istiyorum. Ona bir fırsat olmadı ya. Ben bugün bu Joker'i bir dövsem mi ne yapsam?
Tırıvıdankus da çok garip koşuyor ya.
Tırıvıdankus abinin bu kemiklerindeki bağlantı yerlerinde... Lan yavaş Tırıvıdankus! <laughs>
Kola kola kola. <laughs> Joker'le Venom yeniden yarışıyor. Hoş geldin Joker.
Ulan örümcek çocuk. Aynen benim gibi konuşuyorsun lan. Aferin sana. <laughs> Dombili. Dombili örümcek çocuk. Lan seni çok sevdim bugün ha. Benim gibi konuşuyorsun aynı. Hayırdır ne oldu lan? <laughs>
<laughs> Ya ben senin yarıştan için yapıyorum böyle. Recep abi sen de konuşsana biraz.
Lan oğlum ne oluyorsunuz lan siz? Hayırdır lan? Örümcek. Adam gibi konuş lan. Gitmişsin yam yam gibi konuşuyorsun.
Evet tamam.
Joker'e örnek alma oğlum.
Yok öyleyse şakasına dedim ben.
Bu işin şakası olmaz oğlum. Bugün şakadan konuşursun. Yarın ciddi ciddi Joker gibi konuşursun. Lan bu gerizekalı Joker gibi konuşulur mu? <laughs> Güleceksen de benim gibi gül. <laughs>
Bak bak.
Dombili Recep. Lan beni kıskandın mı? Şişko. Şişko. Şişko yemişsin sahurda 5 tane 10 tane yumurta. Şimdi de burada saçma sapan konuşuyorsun. Bizi mi kıskandın lan sen? <laughs> Lan bak Joker. Adam gibi yarış. Yoksa gelirim alnını karışlarım senin. Garambar Kamyoncular Derneği'nden aldığım böyle altın kaplama bir levye var. Onunla eşek sudan gelene kadar döverim. Kırmadık kemiğini bırakmam. Haydut herif. Tamam mı? <laughs> Anca sen onunla pırasaları döversin. Sosis. Sosis Recep. <laughs>
Venom sen bir şey demiyor musun?
Lan oğlum hepiniz de manyaksınız lan. Biriniz Joker, biriniz Venom. Nasıl konuşuyorsunuz lan öyle?
<laughs>
Lan örümcek çocuk. Lan bunlar nasıl konuşuyor lan böyle?
Bilmiyorum ki.
Sen bil...
Venom.
Efendim.
Venom.
Efendim.
Ana Venom konuşuyor.
Lan ben Recep, Recep ne Venom'u?
Ben Venom diyorum, sen konuşuyorsun.
<laughs> Şaşırdım lan kendimi bir an Venom sandım lan.
Recep abi sana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor lan bu?
Dombili Recep İvedik diyor. Benim arabamı modifiye et.
Oo! Joker manyağı arabadan atladı, Venom'u öldürdü lan. Venom gitti lan. Salak arkadaşını sattı lan. Bak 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 bak. Lan kafayı yedi lan Joker. Joker krize girdi ha. Ne yapıyor lan bu? Durdursun lan birisi şunu. Joker beni duyuyor musun oğlum? Manyak mısın lan sen? <laughs> Biraz aksiyon olsun dedim lan Recep. Mevzu yarışmada. Şimdi Recep. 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 Kafam lan benim kafamda bir şey var lan. Ne diyeceğimi unuttum lan. Ne oluyor lan bana? Ne verdiniz bana? Recep. Tekrar yarışa başlıyorum.
Recep abi bunda bir şeylik var ya. Bunlar az önce düştü, nasıl çıktı yukarı?
Vallahi ben de anlamadım ya. Ne oluyor lan? Lan
Ana tekrar düştüler. Yine atlıyor aşağı. Ve yarış bitti.
yarış bitti mi?
Evet bitti.
Vallahi birinci o zaman biziz.
Evet sizsiniz.
Tırıvıdankus kardeşim tebrik ederim. <laughs> Recep helal olsun lan. Bu dombili, iki dombili nasıl yarıştınız lan? Nasıl birinci oldunuz lan?
Joker abi ben de hayret ediyorum.
Kendim atıyorum lan denize. <laughs>